Gong sesi mücadeleyi başlattı. Başlar başlamaz sert yumruklarla Levi Rigters'in karşısına geldi. Bunu atıyor da birinci saniyeden rakibin üzerine koştu adeta. Levi Rigters'ten de yumruklar geliyor. Sevgili izleyiciler, baskıya direndi. Hemen yapışıp kaldı. Çok çok zor maç olacak ikisi açısından da. Köşeye doğru sıkıştırdı hemen. Oo, bir anda dirseğiyle itip vurdu. Hakemden ve seyircilerden tepki geldi. Garda çalıştı, birkaç darbe denedi. Aparkat girişimi. Bu aparkat da tutmadı. Yüksek tekme geliyor ama iplere tutunarak vurdu. Bu kural dışıydı. Diz darbesi geldi, yakaladı. Sevgili izleyiciler, bunaltmaya devam ediyor Levi Rigters. Hakem araya girdi. Sayıyor. Hakem araya girdi, sayıyor değerli izleyiciler. Job Ubeda saymaya başladı. Tamam mı, devam mı? Daha bir buçuk dakika var. Dexter'ın sonu olabilir. Bir sağ kroşe daha geldi. Ensesine yapıştırdı. Bir daha ayağa kalkıyor. Bir diz darbesi daha. Levi Rigters'in açaması yok. Sevgili izleyiciler, müthiş darbeler gelmeye başladı. Bir sağ kroşe daha. Yıkılmadı ayakta. Aparkat sol kroşe. Levi Rigters ringe çıktığına çıkacağına pişman ediyor Dexter'ı. Hakem uzaktan bakmaya devam ediyor. Karaciğerden yokladı. Sarıldı. Ayakta kalmayı başarıyor. Son dakikanın içindeyiz. Bir kez daha diz denedi. Levi Rigters kendisini yordu. Aparkat fena. Çok fena rakibi Dexter'ı, vatandaşını kickboksla soğuttu adeta. Devasa iki adam. Dexter mavi eldivenli iki metre. Bir kez daha yıkıldı. Knockout geliyor adeta. Hakem slow motion sayıyor. Mücadele bitti bence. Evet. Knockout sevgili izleyiciler. iki metre bir santimetrelik Dexter açıkçası bence iyi dayandı. Yüksek bir yeteneği, tekniği yok. Ama işte burada nasıl yıkıldığını görüyoruz.
Ladies and gentlemen, it's the man in the red corner, Levi Rigters.